Zengibar Kalesi. Bu kale kapısının bu tarafı da şu karşıdaki gördüğümüz kayalıklara kadar yine Tohma Kanyonu'nun Somuncu Baba kısmı. Zengibar Kalesi üç tarafı suyla çevrili, aşılması güç kayalar üzerinde kurulmuş. Anadolu'nun muhkem kalelerinden biri olan Zengibar Kalesi ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Tarihi belgeler incelendiğinde de Hititler ve Urartular döneminde var olduğu görülüyor. Kale günümüze kadar giriş kapısı, burçlar, kral köşkleri ve bazı su kanallarının kalıntılarıyla yüzyıllar öncesi bir medeniyetin bugünlere taşınan izlerini görüyor. Evet. Kale kapısından daha giriş yapacağım şu anda. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bak gözetleme yeri yapılmış. Buradan aşağıdaki gelenlerin izlenmesi için şu kalıntıları değil mi?
Devamı var. Evet.
Evet. Bak şurada ev kalıntıları, su kuyusu.
Durum.
İşte bir su kuyusu daha. Bir tane mezar daha. Evet. Aha şurada da var bir tane. Şunu da bir görüntüleyelim bakalım. Bundan hemen. Ha, burada bayağı derin bir yer. Bayağı su var yine.
Kafayı buraya koyuyorsun.
Evet.
Kafayı oraya koyuyorsun. Birbirine geliyor. Ayak ucu da burası.
Tuğla veya harç falan yapılmadan kayayla oyulmuş. Muhtemelen burada havuz olarak kullanılmış. Evet. Bu alanda şu köşk şuraya bak. Resmen oturulacak alan. Buyur. Burası oturulacak alan. Buraları sırtına yani koltuğa oturursun.
Onun devamında aşağı doğru, aşağı doğru 40 basamak denen bir alan vardı. 40 basamak denen bir alan. Buradan su almaya gidecekler. Bak hemen burada ırmak burada. Şu anda biz neyi görüyoruz? Kudret Hamamı'nı görüyoruz. Bunun hemen dibi akıyor. Bak hemen Kudret Hamamı'nın sol tarafına bakılırsa orada ırmak akıyor. Oradan sularını, bakraçlarını, şeylerini dolduranlar o 40 basamaktan hem iniş hem çıkış yaparak kaleye su taşıdılar. Şimdi öyle bir alana geldik ki Kudret Hamamı çarşaf gibi ortada. Şu karşıda Somuncu Baba türbesi ve çevresi. Durduk durduk da gider ayak. Zengibar Kalesi'nin gece görünüşünü çekiyorum. Vay maşallah.